Düşünüyorum da ne çok şey yitirdik. Büyüklerimiz gitti önden. Beraberinde saygı, samimiyet, insanlık gitti. İnsanlık gitti. Hatıralar ve ahlar var şimdi.
Hatıralar ve ahlar var şimdi.
İş işten geçtiyse pişmanlık ne çare. Sen hidayet ver.
Sen hidayet ver, merhamet et bizlere Allah'ım.
Merhamet et bizlere Allah'ım. Yitiriyoruz her geçen gün değerleri. İbret almak için bekliyoruz felaketi. Yine de şükretmiyoruz verdiğin sonsuz nimetlere. Evet, inandık diyoruz. İnandıklarımızla kandırıyoruz kendimizi. Seviyoruz nefsin gerçekte yalan olan yüzünü. Sen bağışla, hidayet ver Allah'ım.
Sen bağışla, hidayet ver Allah'ım.
En çok sana borçluyken yüzsüz olan biz yine isteriz senden. Ve sen yok mu bağışlanmak isteyen affedeyim.
Yok mu bağışlanmak isteyen?
Yok mu derdi olan derman vereyim.
Yok mu derdi olan?
Yok mu rızık isteyen rızık vereyim.
Yok mu rızık isteyen?
Rızık vereyim diye kullarını bağışlayan yine sensin. Yine sensin. Sen veren, biz doymayan, Bağışla Allah'ım.
Sen veren, biz doymayan, bağışla Allah'ım.
Bağışla, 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 bağışla.
Aşkınız için, aşkınız sizin için.